Salam, Gadirli Tomailar. Kanala hov geldi aiz. Bu erde magazine dinsini. İTZ'ye haberleri, ugurlarini ve iğuli sırlarını tapip bilersiniz. Üsoki haberleri siktirmazdık in kanalımıza azilmagi ve habarnamaları ical attan yıkarma. Aktrisa sangu yemeğimi bozdu. Bar bilen durmu gurmagini hakikati. Magazine Ornalya Gündeliginde. İKP Gırlan Atlar'ya biri elin sangu ahir soy uzak DYM bozdu? Sokyalarda. Zeneo Seyreli'ye Gatnaygi ve aktör Bararduç bilen Durmu Gurandigi Baradaki Mayamyalar Ande DYM'ye duran. Ova'dan aktrisa ilkinci gezeka, Aan ve A, Aan girledi. Firkini tirkini Tirkinitri sabirsizlik bilen Garağan bu haberi. Bombali Hamit isirini etirdi. Aktrisa Sanbu ve Bararduç. Kiral Caski Teleseri Yaları ve Ekrandan Dayarı Himyası Bilen Neyse'yi Zeyne ekti. Kisine arasındaki akaynlık, sahnadaki. Suratlar bilen Hasam Adya oldu. Sosyal ulgamlarda birbirine gati mecaligini gerkesin. Laal Hak'ta KP tescil edildi. Vankerlerinden, bile bolan so, durma yekaylar. Ne gizlerler. Bir ne alap ne inkretmek, ne de tasdiklamak boldu. Alele de bolsa, o gene. Cinsangunya sezleri magazine urnalya gene tertibini sarstırdı. Ovadan aktrisa badan geirenlerini. O sezler bilen rite hebetdelikte aile dandırdı, var bilen ikimizi diyor bir izi giderli dostluk mimizodi. Hava uzak vaktlap ayk bolduk. MSM bolmay müziye sebbi. Kırmızı ziyan vermek istemerdik. Ne indi bu DMMK mana AGR de gip baladı. İli bu sezler bilen. Aklamalar ya dogrut gigi ikinci gezek tasdikladı ve. Datnaiklarinay asla asat dildi gine ATD. RGZYKL'ye biri, rakalya. Durma kendikleri. Cinsan Sangu hem bu temada a, a an yekeye etti. Hava, nika hakta eneme gezek girledik. Hatta magalalar hem bir neme vaktap katmadılar, ne kabir zatlar. Bizi ayeti yarizden yekedeye. Habar beri seridelerini bahsi, HNR aladaları. Yahsi durmuan yüzekilerinden yıkamak, buları hemmesi bizi erdi. Bu seze. Gizdin Nikalamak Bar'a'daki Mayamyaları imretse, Rakal yayınlaka Gatnayık'ta bolandıklarını ve Nikalamak meselesini ara alip masra atlağın geri kes. Cin adamlarından Sojo, hemme geze. Barardukya magalasına ge indirildi. Aklamalara GR Barani magalası Elsinani Gatigov'i gerardı. ne? Gatnayıklar İNAİKP ligi an edilmezligini istedi. Elsin bu meselede aile dimeli boldi, magalalar. Bir manide goldav verdiler, baga bir taraftan basya emesine ildi. Bu gatnaik diyor iki adam dele, SMKP adamya ya gatnamamak ya heka ildi. Sehebet deligi ige galdiri belemlerinden biri, el cinbar bilen emosyonal baklan yaygın. Dovam ettirdi yine ATD. Durmayımız dirli ge. ge.